Merhaba arkadaşlar, Alpay Oyun'da yeni hoş geldiniz. Alpay Oyun'da da yeni bölümümüzle devam ediyoruz. Bugün sizlere ne göstereceğim? Çok sinsizce bir tuzak. Gereken malzemelerimiz, işte siz evi neyle yapacaksınız? Elmas blokla yapacağım ben. Önemli olan şey kum, redstone, TNT, bir de basınç plakası. Şimdi ilk önce TNT'lerimizi en alta yerleştiriyoruz. Başka bir şey kullanmayın. Çünkü çalışmaz yoksa sistem. Çünkü en basiti bu. Biraz kasma olabilir çünkü FPS ile alakalı o. Fraps kullanmıyorum şu anda. Bir program kullanıyorum. Onun lisans süresi daha dolmadığı için onu da şey yapmadım. Bunu kullanacağım bir süre. Alt tarafı tamamen TNT ile kapladık. Şimdi buraları kırmamız lazım. Oyun sesini ben kapatayım. Rahatsız ediyor beni. Şimdi üstünü tamamen kumla kaplıyorsunuz. Bir kat TNT yani. Şunu kıralım. Ne işe yarayacak diyen arkadaşlarımız olup da hani çok uzatıyor videoyu kapatalım falan diye kapatan arkadaşlarımız varsa lütfen kapatmasınlar, sonuna kadar izlesinler çünkü gayet işe yarayan bir tuzak. Ben denedim, arkadaşımın üstünde oldu. Özellikle Game Mode 0'da başladığınız zaman bir serverda bunu yaparsanız eğer, hani derseniz ki işte yok işte bu kadar malzemeyi falan nereden bulacağız? Bulunur yani, redstone'dur, işte TNT'dir falan, Creeper öldürürsün, kum bulursun falan falan. Basınç plakasını da işte kolayca yapabilirsiniz. Yani böyle kolay bir sistem yapılabilir. Neyse, şöyle her tarafını redstone'la kaplıyorsunuz.
Kapladık. Şimdi üst tarafı tamamen kumla. Şimdi diyen arkadaşlarımız olacaktır. Manyak mısın işte devamlı kumla falan başka malzemeyle kaplamaya kalkanlar olacaktır. O zaman da kesinlikle sistem çalışmaz. Sistemin çalışma amacını az çok tahmin ediyorsunuzdur. Amaç demeyeyim de sistemini diyeyim, işte çalışma prensibini. Nasıl olacak? Kumlar biliyorsunuz ki hafiftir. TNT'ler de patlayacağı zaman böyle aşağı düşer. TNT'ler aşağı düşünce bunlar da boşlukta biliyorsunuz havada asılı duramıyor. O nedenle böyle bir şey oluyor. Hemen evimizi şöyle iki katlı bir şey olarak kaplayalım. Şu anda video 200 megabayta yaklaşıyor. Hemen bitirecek misin? Kısmen. Tamamen anlattıktan sonra bitireceğim. Çünkü videoyu 100 MB hatta 70 MB'a kadar indirebiliyorum. Ben hemen bir time set yapayım. Evet. Şimdi şöyle hemen ufakça bir kaplama yapalım. Asiktir. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı. Orucumuzu tuttuk ilk günümüzde. Tabii ki de zorlandık mı? Hayır. Yakında Mehmet Emin arkadaşımızla Mars oyun videoları gelecek. Birlikte çekeceğiz. Ben sizi arkadaşlar meşgul etmeyeyim. Videoyu durdurayım. Başlatınca da bitmiş olur. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere her tarafı basınç plakasıyla kapladım. Şöyle yaparsak bitiyor.
Ve bitti. Şimdi hemen bir test film çekelim. Tekrar videoyu durduracağım. Test film. Oo, ne güzel bir gün. Oo. Vay anam. Diamond ev lan. Hemen gidip bakayım. Buradan mı kırsam ki? Ama içeriden kırayım ya, daha iyi olur. Aa, ne oluyor ya? Aa, kahretsin. Ya şimdi tüm itemlerim düşecek ya. Of. Ah, öldüm. Kahretsin. Allah'tan tüm her şeyimi sanal chest sistemine koymuştum. Hemen bakayım. Yes. Ah, yine şükür. Kapıda arta kalsın artık. İşte gördünüz, böyle güzel bir ev bile insanı öldürebiliyor. Şimdi birkaç soru gelebilir. Hemen onları göstereyim. Kafamda daha demin Creeper kafası vardı. Siz sandınız ki bu bir skin. Creeper kafasını buradan alıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz ve Creeper kafamız oluyor. Steve kafası koysak acaba bir şey olur mu? Hayır, değişmedi bir şey. İşte iskelet kafası. Böyle güzel şeyler yapılabilir. Hemen bunu diamondlarla mesela güzelleştirelim. Veya şöyle yapalım. Yok, bunlara gerek kalmadı zaten. Şunu, şunu ve şunu alalım. Ve gördüğünüz üzere böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.